Gençler, Fizik Çalışalım kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde sınava hazırlık amaçlı hazırladığım çembersel hareketle ilgili soru çözümleri yapacağız. Öncelikle çözümlü örnekler ve sizin çözmeniz gereken daha sonraki P D F'yi indirdikten sonra e, sorularımız var. Şimdi e, birinci sorumuzla başlayalım. E, dersime başlamadan önce e, sizden şunu rica ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve dersin sonunda dersi beğenmeyi lütfen unutmayalım. Örnek bir. Noktasal bir parçacık şekildeki çember üzerinde dakikada on beş devir yapacak biçimde düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Buna göre cisim K noktasından ok yönünde harekete başladıktan üç saniye sonra nerede olur? Arkadaşlar bu periyot ve frekansla alakalı bir soru çözümümüz. Şimdi burada çembersel harekette e, periyot nedir? Öncelikle onu ifade olarak söyleyelim. Periyot bir tur için geçen süredir. Yani bu cisim K noktasından başlayıp L, M, N ve tekrar K noktasına geldiğinde bir tam turunu yapmış olur. Bu süreye biz ne diyoruz? Periyot diyoruz. E, ve ifade olarak buradaki ifadede e, bir dakika kaç saniyedir? Tabii ki altmış saniyedir. Arkadaşlar altmış saniyede bu cismimiz ne kadar hareket yapacakmış? on beş devir yapacakmış. O zaman ifademizi şöyle yazalım. Bakın oradaki ifadede dakikada on beş devir dedi. O zaman yazıyoruz. Diyoruz ki bir dakika altmış saniye olduğu için altmış saniyede altmış saniyede on beş devir yapıyor. Peki bir devirini tamamlama süresi nedir gençler? Periyottur. İçler dışlar çarpımı yaparsak o zaman T ile on beşi çarptığımızda eşittir altmış dediğimizde ve her iki tarafı on beşe böldüğümüzde artık periyodumuzun dört saniye olduğunu bulmuş oluruz. Yani bir devir dört saniyede gerçekleşiyor. O zaman periyot ne demektir? dört saniye demektir. Arkadaşlar şimdi ifademizi e, nerede olduğunu soruyorsa basit bir yine oran kullanacağız. Nasıl oran? Şimdi bu cisim dört saniyede, dört saniyede ne kadar derece anlamında dönüyor gençler? üç yüz altmış derece. O zaman dört saniyede üç yüz altmış derece dönüyorsa, dönüyorsa e, bize ne kadar sürede istiyor? üç saniyede. O zaman üç saniyede kaç derece döner? O zaman alfa çarpı dördümüz üç çarpı üç yüz altmış ise dört üç yüz altmış burası e, dörde böldüğümüzde doksan yapar. üç ile çarparsak da iki yüz yetmiş derece yapar. Demek ki bulunduğu noktadan iki yüz yetmiş derece dönecekmiş. Arkadaşlar şurası doksan, doksan daha yüz seksen, doksan daha iki yüz yetmiş. O zaman cismimiz nerede bulunacakmış? Tabii ki K'dan neye gelir? Periyotla ilgili soru çözümüne devam ediyoruz. Çembersel bir yörüngede bir cisim dört dakikada yüz yirmi devir yapacak biçimde hareket etmektedir. Buna göre cismin periyodu kaç saniyedir? Gençler basit bir oran kuruyoruz ama dakikayı mutlaka saniye çevirmeyi unutmuyoruz. bir dakika altmış saniye olduğuna göre o zaman dört çarpı altmış saniyede ne kadar devirimiz var? yüz yirmi devir yapıyor. Peki periyot sorduğuna göre bir deviri tamamlama süresi periyottur. O zaman arkadaşlar buradan artık T'yi çekersek T eşittir dört çarpı altmış bölü yüz yirmi. Burası iki yüz kırk, yüz yirmiye bölersek o zaman T eşittir iki saniye olarak periyodumuzu bulmuş oluruz. Soru iki. Çembersel yörünge üzerinde sabit hızla hareket eden iki cismin periyotları sırasıyla dokuz saniye ve on iki saniyedir. Buna göre bu cisimlerin frekansları oranı kaçtır? Gençler periyot ile frekansın çarpımı bire eşittir. O zaman sen periyot yerine yeri geldiğinde bir bölü f ya da frekans yerine bir bölü t olarak yazabilirsin. E, bu T bir için ifade olarak yazdığımızda artık F bir dediğimiz ifade bir bölü T bir'dir. O da bir bölü dokuz. F iki olarak da yazarsak gençler F iki eşittir bir bölü T iki'dir. Oradan da bir bölü on iki. O zaman oranladığımızda yukarı on iki çarpım olarak geçer. on iki bölü dokuz, üçe böldüm dört, üçe böldüm üç. O zaman oranımız dört bölü üç olarak bulmuş oluruz. Soru üç. Gençler bu P D F olarak yükleyeceğim. Cevapları da üzerinde aynı, aynı zamanda olacak. Çözümleri de buradan bakarak kontrol edebilirsiniz tekrar. yirmi dakikada iki yüz devir ile çembersel bir yörünge üzerinde sabit hızla hareket eden bir parçacığın frekansı kaç saniye üzeri eksi birdir? Arkadaşlar yine yirmi dakikayı saniye çevirmeyi unutmuyoruz. O zaman yirmi çarpı altmış saniye yapar. altmış saniyede ne kadar devir dönüyor? iki yüz devir dönüyor. Eğer direkt bulmak istersen bir saniyedeki, bakın bir saniyedeki e, devir sayısına biz frekans diyoruz. O zaman içler dışlar çarpımı yaptığımızda e, F eşittir iki yüz bölü yirmi çarpı altmış şeklinde yazarsak bir iki bir iki, ikiler gider, bir bölü altı saniye üzeri eksi bir ifadesiyle bulmuş oluruz. Örnek iki.
Şekilde merkezleri çakışık iki tekerleğin yarıçapları R ve dört R'dir. Tekerlekler dönmeye başladığında tekerlekler üzerindeki X ve Y noktalarının çizgisel hızları V X ve V Y, açısal hızları da W X ve W Y olduğuna göre A, X ve Y noktalarının çizgisel hızları ve X ve V Y arasındaki ilişki nasıldır? B, X ve Y noktalarının açısal hızları arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar aynı merkezde olanların, bakın X ve Y aynı merkezli. Bunlar bir tur attıklarında yine X ve Y aynı noktalara gelmiş olur. O zaman aynı merkezde olanların neleri eşittir? Tur sayıları eşittir. Burada N'i tur sayısı olarak alırsanız gençler, o zaman X ve Y'nin tur sayıları birbirine eşit olur. Peki tur sayısı aynı zamanda ne demektir? Gençler bu olayı bir saniyede olarak kabul ederseniz X ve Y tur sayıları aynı zamanda frekans olarak alabiliriz. Söylediklerimizi ifade olarak tekrarlıyorum. Eğer bu tur sayıları bir saniyede gerçekleşmiş olarak kabul edildiğinde bunlar bize frekans olarak karşımıza çıkar. O zaman tur sayıları aynı zamanda frekans olarak alabiliyormuşuz. Unutmayın. O zaman X'in ve Y'nin frekansları birbirine eşittir gençler. Unutmuyoruz. Demek ki tur sayısı eşittir frekans demekmiş. Arkadaşlar şimdi artık çizgisel hızımızı frekans cinsindeki ifadesiyle iki pi r çarpı f şeklinde yazalım. Ve x ve y için artık yerine yazalım. X'in çizgisel hızı iki pi. Bakın x'imizin yarıçapı arkadaşlar burası bir R kadar, burası da üç R kadar verdiğine göre o zaman toplam burası dört R kadar demektir. O zaman dört R çarpı e, frekansımız bir F. Çünkü eşit F kabul ettik. Aynı şeyi şimdi Y için yazalım. Y'nin çizgisel hızı eşittir iki pi çarpı, bakın yarıçapı bir R kadar, frekansı da F kadar. Bunları oranlayalım. iki pi'ler gider, F'ler gider, yarıçaplar gider. O zaman e, oranımız dört olarak kalır. Şimdi burada dikkatinizi çekmenizi istediğim bir noktamız var. Eğer bize eş merkezli olanların, unutmayın, eş merkezli olanların, eş merkezli olanların çizgisel hızlarının oranını sorarsa, yani V X bölü V Y'yi sorarsa, bakın o zaman frekanslar aynı olduğuna göre yarı çaplarının oranı çizgisel hızların oranı eşittir. O zaman R X bölü R Y. Bunu unutmuyoruz. Demek ki bize eş merkezli olanların sorulduğu ifadede çizgisel hızları nedir diye sorduğunda yarıçaplarına bakmanız yeterli. Böylelikle A şıkkının cevabını bulmuş olduk. Şimdi gelelim B şıkkına.
Gençler orada ne diyor? X ve Y noktalarının açısal hızları arasındaki ilişki nedir? Bakın açısal hız iki pi f'dir. Yani bana diyor ki frekans aynı zamanda açısal hızdır. Yani açısal frekans olarak da kabul edebilirsin diyor. O zaman karşımıza şu ifade çıkmış oluyor mu? W X eşittir iki pi f. W Y eşittir o da iki pi f. Oranladığımızda oran bir olur. Demek ki şuraya not düşmeye devam edebiliriz. Aynı eş merkezli olanların açısal hızları birbirine eşittir. Arkadaşlar o zaman toparlayalım. Artık sınav çalışmasında bunlara dikkat edin. Size eş merkezli verildiğinde çizgisel hızlarımız yarıçaplarla doğru orantılı olarak alacaksın. Bunun çiz-, yarıçapı bir R olduğu için bunun çizgisel hızını bir V alabilirsin. Bunun yarıçapı dört R olduğu için bunun da çizgisel hızını dört V olarak alabilirsin. E, açısal hızlar nedir? Arkadaşlar açısal hız bir turu aynı zamanda tamamlıyorlarsa ikisi de üç yüz altmış dereceyi aynı sürede tamamlıyorlar. O zaman açısal hızları ne olacakmış? Eşit olacakmış. Şimdi gördüğümüz örneğin birinci örneğini yapalım. Dairesel bir yörüngede sabit hızla hareket etmekte olan bir araç otuz saniyede yirmi tur atmaktadır. Buna göre bu cismin açısal hızının büyüklüğü kaç radyan bölü saniyedir? Önce sorumuzda bizden istenilen açısal hız nedir diye sorduğu için açısal hızımızı W eşittir iki pi çarpı F şeklinde ya da açısal hızımızı iki pi bölü T şeklinde yazabiliriz. Şimdi bizim o zaman yapmamız gereken ilk ifade, e, şuradaki ifademizden frekansı ya da periyodumuzu bulmak. Arkadaşlar periyodumuzu bulalım. E, cismimiz otuz saniyede yirmi tur yapıyorsa bir turunu T periyotta atmış olur. O zaman T eşittir otuz bölü yirmi. Demek ki üç bölü iki saniye olarak bulmuş oluruz. Şimdi artık açısal hızımızı ne yapabiliriz? Bulabiliriz gençler. O zaman açısal hızımızı da iki pi bölü T formülüyle bulacağım. Açısal hız eşittir pi'yi üç olarak alın demiş. iki çarpı üç. Periyodumuz da üç bölü iki. Arkadaşlar yukarısı altı yapar. üç bölü iki ters çevirir çarparsam iki bölü üç olur. Bakın şuraya alabilirim onu. altı çarpı iki bölü üç. on sekizi üçe bölersek kaç olur? on ikiyi üçe bölersek dört olur. dört radyan bölü radyan bölü saniye şeklinde bulmuş olur.
Örnek iki. Düzgün çembersel hareket yapan X cismi on saniyede yirmi tur yapmaktadır. Buna göre X cisminin periyodu, açısal hızı ve çizgisel hızı bulun. Arkadaşlar öğrendiklerimizi şimdi uygulayalım. Öncelikle bize on saniyede on saniyede yirmi tur yaptığını vermiş. yirmi tur. O zaman e, bir turunu tamamlama süresi periyodudur. Ve buradan t eşittir bir bölü iki saniye, yani sıfır nokta beş saniye olarak bulmuş oluruz. Şimdi gençler artık e, formülü istediğimiz gibi uygulayabiliriz. E, öncelikle periyot dediğine göre A şıkkının periyodunu bulduk. Geldik B'ye, yani açısal hızımızı. Açısal hızımızı periyot şeklindeki ifadeden iki pi bölü t'den yapabiliriz. Pi'yi eğer üç olarak alacaksak iki çarpı üç bölü periyodumuz da bir bölü iki. Arkadaşlar bir bölü iki de yukarı çarpım olarak çıkar. dört çarpı üç on iki. on iki radyan bölü saniye olarak bulmuş oluruz. Şimdi gelelim çizgisel hızımıza. Arkadaşlar çizgisel hızımızı da e, V eşittir W çarpı R'den bulabiliriz. O zaman V eşittir W'muz artık on iki kadar. Yarıçapımız ne kadardı gençler? Yarıçapımız da yirmi santimetre. Bunu mutlaka metreye çeviriyoruz. O zaman yirmi bölü yüz olarak alıyorum. Şunlar gitti. Ee, on iki, yirmi dört, ona bölersek iki nokta dört metre bölü saniye olarak bulmuş oluruz. Gençler kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Dersimiz devam ediyor. Gelelim üçüncü örneğimize. K noktası etrafında dönebilen çubuğun uçlarına iki M ve M kütleli X Y cisimleri yapıştırılıp döndürülmektedir. Buna göre cisimlerin açısal hızlarının oranı V X bölü yani W X bölü W oranı kaçtır? Arkadaşlar buradaki e, amacımız ne? Bir, periyot ve frekansı öğretmek. İki, herhangi bir sabit nokta etrafında dönen cisimlerin çizgisel ve hız, e, açısal hızlarını kavratmak. Amacımız bu. Sorumuzu çözelim. Tabii ki çok çok kolay olacak. Neden? Çünkü K noktası etrafında dönen X ve Y cisimleri bir tur attıkları zaman, arkadaşlar şu şekilde bir tur yaptıkları zaman ne olacaktır? E, X'in de tur sayıları birbirine eşit olacaktır. Yani o zaman ifade olarak demek ki X'in ve Y'nin frekansları birbirine eşit. E, bu da aynı zamanda iki pi f demektir. Frekansları eşit olanların açısal hızları da eşit olacak. Demek ki arkadaşlar o zaman oranımız kaç? bir. Şimdi toparlayalım.
Arkadaşlar e, aynı merkezde olanların bir, tur sayıları aynı. Tur sayıları aynı. iki, frekansları aynı. Frekanslar. üç, açısal hızlar aynı. Açısal hız. Demek ki aynı merkezde olduklarında bunlara ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Örnek üç. Şekildeki A ile B ve C ile D eş merkezli çarklar dönmeye başladığında üzerindeki X ve Y noktalarının çizgisel hızları V X ve V Y, açısal hızları W X ve W Y olmaktadır. Buna göre V X bölü V Y oranı kaçtır? W X bölü W Y oranı nedir? Yani kısaca çizgisel hızlarla açısal hızların oranlarını soruyor. Arkadaşlar şimdi neye dikkat etmemiz gerektiğini ifade olarak söyleyelim. Birbirini döndürenlerin tur sayıları yarıçaplarıyla ters orantılıdır. Yani ifade olarak birinci ifadede şunu bulalım. Demek ki tur sayısı yarıçapla, yarıçapla ters orantılıdır. Bu formülü N bir çarpı R bir eşittir N iki çarpı R iki olarak daha önceden biliyoruz. Yani tur sayısı ile yarıçapının çarpımları birbirine eşit olur. Arkadaşlar o zaman bakın hemen ifade olarak şunu yapalım. Buradakinin yarıçapı bir R kadar, buradakinin döndüren yarıçapı dört R kadar. E, yarıçaplarla tur sayıları ters orantılıysa o zaman e, yarıçapı dört R'ye biz bir tur olarak aldığımızda bir tur, e, B'yi kaç tur olarak alabiliriz? dört tur olarak alabiliriz. Güzel. Peki e, şimdi A ile B aynı merkezde oldukları için hemen ifade olarak yazalım. N A ve N B'nin tur sayıları eşit ve birinin tur sayısına eşit olacak. Yani o zaman burası dört tur. Ee, burada C ve D de aynı merkezde olduğu için C'nin ve D'nin de tur sayıları eşit. Onlar da bir turdur. Arkadaşlar şimdi öğrendiğimiz ifadeleri tekrarlıyoruz. Bakın bunlar aynı zamanda frekans, aynı zamanda da açısal hızdı. O zaman A ve B'nin, bakın A ve B'nin aynı zamanda ben frekanslarını bulmuş oldum. C ve D'nin de yine frekanslarını bulmuş oldum. Arkadaşlar unutmuyoruz, bu aynı zamanda açısal hız demekti. Öyle değil mi? Demek ki biz o zaman buraya A ve B'nin A ve B'nin açısal hızını, buraya da C ve D'nin açısal hızı şeklinde ifademizi yazabiliriz. Şimdi X ve Y dediğine göre açısal hızlarını bulalım hemen. W X bölü W Y eşittir. Arkadaşlar X kimin açısal hızı? A'nın. Peki A'nın açısal hızını kaç olarak alacağız? dört. O zaman buraya dört W yaz. Bölü.
Peki Y'nin açısal hızı. Arkadaşlar Y noktamız nerede? Burada. Peki kim o? C. O zaman C'nin tur sayısına bakacağım. Öyle değil mi? E, peki C'nin tur sayısı ne kadar? bir tur. O zaman burası da bir W. Demek ki oranımız dört oldu. Kim için bu cevap? B için. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar çizgisel hızlarını bulalım. A şıkkı olarak. E, çizgisel hızımız açısal hızla yarıçapının çarpımına eşit değil mi? Evet. E, o zaman X'in çizgisel hızı ne demektir? E, X noktasının açısal hızı ile yarıçapının çarpımı. Yerine yazalım. Peki biz X noktasının e, açısal hızını kaç bulduk? dört W. O zaman buraya dört W yazdım. Peki X'in yarıçapı ne kadar gençler? iki R kadar. Onu da yazdım. O zaman çarptığımda burası sekiz W R yapar. Şimdi Y'ye bakalım. Peki Y noktasının açısal hızını kaç bulduk? bir W çarpı arkadaşlar Y'nin yarıçapı da beş R olarak verilmiş, çarpı beş R. O zaman burası da beş W R yapar. Arkadaşlar bunları oranladığımızda oranımız ne kalır? beş, sekiz bölü beş olarak bulmuş oluruz. Gençler, öğrendiğimiz örneğin birinci soru çözümünü yapalım. Yarıçapları sırasıyla üç R ve iki R olan O bir ve O iki merkezli kasnaklar gergin bir kayışla birbirine bağlanıp döndürülüyor. Buna göre X ve Y kasnaklarının üzerindeki K ve L noktalarının çizgisel hızlarının oranı ve açısal hızların oranı nedir diye sormuş. Arkadaşlar önce unutmayın tur sayılarını bulacağız her zaman ve yarıçaplarla ters orantılı. Bakın X'in yarıçapı üç R kadar, bunun yarıçapı iki R kadar. Tur sayıları bu birbirini döndürenlerin yarıçaplarıyla ters orantılı olarak alacağız. O zaman iki R'nin katsayısını buraya alıyorum ve buraya iki tur diyorum. üç R'yi alıp burasına da üç tur diyorum. Arkadaşlar bunlar bir açısal hız demektir. Tur sayısı aynı zamanda frekans demektir. Yani buraya iki F dersen buraya üç F de diyebilirsin. Böylelikle biz X ve Y'nin aslında açısal hızlarını da bulduk. O zaman X'in açısal hızı iki W kadar, yani K ile X aynı. Burasına iki W dedik. E, L'nin de açısal hızı arkadaşlar o da üç W kadar. Bunları oranlarsak o zaman oranımız iki bölü üç olur. Gelelim çizgisel hızların oranına. Gençler bunu bulduktan sonra sizin işiniz çok kolay. Neden? Çünkü çizgisel hızı artık açısal hız çarpı yarıçap olduğunu bir zahmet öğrenelim.
Şimdi ben X'in çizgisel hızını o zaman şöyle yapacağım. X'in açısal hızı iki kadar. X'in dikkat edin yani K'mızın da yarıçapı üç R kadar çarpı üç. Şimdi Y'ninkini yazalım. Y'nin e, alırken L olarak alacağız. üç açısal hızı var ve yarıçapı da L noktasının iki R kadar. Bunları oranladık. ikiler gitti, üçler gitti, oran bir kaldı. Dikkat! Burada bir dikkat var. Ne demek o? Şu demek. Birbirini döndürenlerin çizgisel hızlarının büyüklüğü eşittir. Unutma. Birbirini döndürenlerin çizgisel, çizgisel hızlarının büyüklüğü, büyüklüğü eşittir. Arkadaşlar bunlar kayışla da döndürebilir. E, dişli çark yan yöntemiyle de döndürebilir. Yarıçapları önemli değil. Bakın bir de şöyle bir mantık söyleyeyim size. Şimdi bakın bu eğer çok hızlı dönse e, burada ipi koparır. Bu burada çok yavaş dönse e, o zaman burada da kayış birikir. Demek ki bunun her noktasının süratleri birbirine eşit olmalı ki hep aynı gerginlikte ne yapabilsin? Dönebilsin. Zaten bu aynı eşit yol alsın ki çevresi büyük olan az tur, çevresi küçük olan çok tur dönmüş olsun. Evet, Fizik Çalışalım kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Örnek iki. Şekildeki X Y kasnaklarının yarıçapları sırasıyla R ve iki R. Bu kasnaklar dönmeye başladıklarında X ve Y kasnakları üzerindeki K L noktalarının çizgisel hızının büyüklüğü V K V L olmaktadır. Buna göre V K bölü V L oranı nedir? Gençler artık burada lütfen işlem yapmayalım. Neden? Bakın şimdi K ve L e, kasnakları bir kayış yardımıyla birlikte döndürülüyor. Yani sen bunu döndürürsen bakın şekildeki gibi birbirini döndürüyor. X de dıştan. O zaman hiç işlem yapmıyoruz. Çizgisel hızları birbirine eşit ve birdir deyip ifadeyi bitiriyoruz. Yok, ispatlamak istersek o zaman önce yarıçapları tur sayıları ters orantılı diyoruz. Bakın yarıçapı R, yarıçapı iki R. O zaman diyorsun ki bu amcamız iki tur yaparsa bu bir tur yapar. Devam ediyoruz. Bunun o zaman frekansı iki F ise bunun frekansı bir F'dir. Bunun açısal hızı iki W ise bunun açısal hızı bir W'dur. Çizgisel hızlarımız ve açısal hızlar arasındaki ilişki buysa o zaman V K eşittir diyorum. Açısal hızını iki W alıyorum. Yarıçapını bir R olarak. V L eşittir. Açısal hızını bir W alıyorum. Yarıçapını iki R alıyorum. Arkadaşlar oranladığımızda işte bire eşit olduğunu görüyoruz. Bir dersimiz daha burada gençler sona erdi. Fizik Çalışalım kanalıma destek olmak için abone olmayı ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Size iyi çalışmalar.